Müsait misin?
Oo, ben müsaitim. Ben müsaitim de senin müsait olup da uğraman enteresan.
Evet. Hayaletle konuşmuşsun sen.
He, olan bitenden haberdar etmesini istedim.
Yok, arkamdan iş çevirmesini söylemişsin.
Öyle anladıysa onun problemi.
Ha. Yapmazlarsa eğer dönüşlerini engellemekle tehdit etmişsin.
Burada oluş amacınız belli. Üçüncü sayfa cinayetlerini çöz diye geri getirmedik seni. Meral'in katilini bul, büroya kimler suikast düzenlemiş açığa çıkar diye geri getirdik seni. Bak soruşturmayı ilerlettiğini biliyorum ama ne öğrendin onu bilmiyorum. Sen anlatmazsan ben de yanında getirdiğin elemanlara baskı yaparım, yaparım.
Hı. Serhat müdürün haberi var mı bundan?
Olsan olacak Behzat, olsan olacak. Beni ezip Serhat müdüre mi çıkacaksın? Senin amirin benim.
Soruşturma ile ilgili bir gelişme olursa ben sana söylerim. Çocukları sıkıştırma. Ben söylerim.